Sabah uyandığımda geldim ahıra. Kuzu doyuruyordu annesi, emiyordu. Ondan sonra ciğerine süt gitti. Müdahaleyi yaptık, denedik. 10-15 dakika yaşadı. Ondan sonra benimle beraber annesi de kalp masajı yapmaya başladı. Ayağıyla aynı ben kalbine elimle şey yapıyordum. O da gelip bana vurup vurup o da aynı şekilde gelip ayağıyla şey yapmaya başladı. Hani yavrumu kurtar, yavrum ölüyor dercesine. Sonra gözünden yaş gelmeye başladı. Sonra baktık yaşamadı. Bayağı denedik, olmadı. Sesi böyle titreye titreye hani kuzum ölüyor, yavrum ölüyor bir şey yapın dercesine bir şey de elinden gelmiyor. Dönüp dönüp bana geliyor. Yavrumu kurtar, şey yap diye. Kendisi gelip gelip vuruyor. Bana geliyor, yardım et diyor. Şimdi başka bir kuzu verdim. Bu kuzuyu hemen hemen etti. Yani kendisi emdiriyor. Yanından ayrılmıyor. Korkuyor, şey yapıyor. Ayırmıyor. Bu da aynı. Kuzuyu aldım. Ondan sonra götüreyim ölüsünü çıkarayım dedim. Ölüyü aldım. Benle beraber geldi kapıda, kapıyı kapattım üstüne. Sonra böyle içi yana yana me diyor ama titriyor sesi. Ondan sonra ben kapıyı açtım. Baktı baktı bana yavrumu geri ver dercesine böyle ayağıyla gel demeye çalışıyor. Ondan sonra yavrusunu götürdüm kapıyı akşama kadar böyle ayağıyla aynı kuzusuna masaj yaptığı gibi kuzumu getir diye meyleyip meyleyip ayağıyla şey.